Herkese merhabalar. Geçen dersimizde login ekranını yapmıştık. Bu derste artık işlemleri yapacağımız paneli oluşturalım. Sağ tıklıyorum, ekle diyorum, add diyorum. Buradan new item'dan bulabilirsiniz isterseniz formu şurada. Dileyen arkadaşlar da şuradan direkt ekleyebilir. Burada form var gördüğünüz gibi. Direkt burada formu tıklayalım. Şimdi bu yapacağımız panel bizim işlem panelimiz olacak. Yani biz personelimizle panel, e, bu panel üzerinden gerçekleştireceğiz bütün şeyleri, ekleme, güncelleme ve silme işlemlerini. O yüzden bunu işlem paneli olarak böyle belirtiyorum. Bunu belirtirken şunu da göstereyim. Burada biz rengi direkt siyah seçmiştik. Geçen ders fazla renk olmadığını gördüm. Şunu da size ufaktan göstermek istedim sadece farklılık olsun diye. Google'a gelip şu siteyi aratabilirsiniz ya da herhangi bir e, kod yaz, yani color codes falan yazarsanız, ben ne yazmışım mesela? Color pattern code yazmışım. Bu site çıkmış ilk başta. Burada mesela renklerin kodları var. Hexadesimal kodu, R G B kodu ve H S L kodu var burada mesela. Bu kodlar e, rengin değerini belli ediyor. Mesela bu hexadesimal on altılık bir düzende bir anlama geliyor. E, E harfi, B harfi, D harfi. R G B bu red oranı, green oranı ve blue oranı oluyor. Bu değerlere göre program kendi otomatik boyuyor. Mesela burada şu koyu olana tıkladım. Burada hexadesimal kodu tuttum ben, kopyaladım. Programa geldim. Bunun back color yazan yerine geldim. Tümünü seç deyip yapıştırdım. Gördüğünüz gibi. Şimdi herhangi bir yere tıklıyorum. Değişti ekran, gördünüz mü? Böylece renk kodunu yapıştırmış oldum. Buraya isterseniz bu değerleri değiştirip kendi renk tonunuzu da üretebilirsiniz tam istediğiniz gibi. Hani kırmızıyı arttırayım, işte maviyi düşüreyim falan diye. Bunu yapabilirsiniz. Bunu göstermek istedim. Sadece belirtmek istedim. Şimdi geçelim tekrar ekranımıza. Bu ekranda bütün ekranı şey yapmayacağız tabii, tasarlamayacağız. Sadece e, birkaç elemanın daha kullanımını göreceğiz. Burada ben e, ilk önce panel kullanımını göstermek istiyorum. Panel. Paneli şöyle sabitleyelim. Paneli açtık. Panel bizim e, butonlarımızı, ekle, güncelle, sil butonlarımızı içinde barındıracak bir yer olarak düşündüm ben bunu açıkçası. Şöyle aşağı doğru çekelim. Bunun background color'ını da verelim. Yine background color hatta bununkiyle aynı olsun. Sistem hep tek renk üzerinde olsun. Kopyaladım. Background color'ına geldim. Yapıştırdım. Artık bu şeyimizde bu renkte. Burada bakın dock diye bir özelliği var bunun.
Yani burada dock none diyor. Bunu tıklayalım. Sol tarafa yapışık yapalım. Gördüğünüz gibi artık sol tarafa yapıştı. Ben bu projeyi küçültsem küçülüyor, büyütsem büyüyor. Artık sol tarafa yanaşmış oldu. Şimdi bunun içine hatta dock'tan önce şunu dock'tan çıkaralım. Ya da çıkarmayalım, bu dursun. Bir tane de panel üste ekleyelim. Orada da e, giriş yapan kişinin ismi yazar. Burada neydi? Panel diyelim. Şöyle. Bu paneli de şöyle yukarı yapıştıralım. Yine bunun da arka planı aynı olsun. Bunu da yukarı doklayalım. Şöyle nerede? Aşağıda. Bunu da yukarı diyorum. Gördüğünüz gibi yukarı gitti bu da. Şöyle küçültelim. Burada ne yazsın mesela? Kullanıcının ismi yazsın gelince. Değil mi? Bunun text'in şey name'i ne mesela? Panel iki. Buna şey olsun. İşlem paneli ne olacak? Burada kullanıcı adı yazacak. Panel kullanıcı bilgi panel diyelim. Burada kullanıcıya işte kim girmişse onun ismi yazsın. Maksat bir şey yazdırmak yani panel üzerine. Panelin yine aynı şeyini kullanacağız aslında. Burada text özelliği var ya. Bunu kullanacağız. Ee, sonrasında buraya hemen bir buton koyalım. Buton diyelim. Bir tane buton koyduk. Bu butonumuzun boyutunu ayarlayalım. Buraya koyduk normalde. Bunu dock yapalım yine. Şöyle. Dock dedik. Tabii yanlış dedik. Üste dock diyeceğiz. Ve direkt bunun boyutu kadar oldu farkındaysanız. Bu da kendi içindeki ne varsa ona doklandı. Buna geldik. Buna dedik ki hatta şöyle yapalım. Buna bir de resim ekleyelim. Nerede resmimiz? Image. Buna bir background image ekleyelim. Bu bizim personel kullanıcı mı olsun? İlk önce kullanıcı mı yapalım? Kitap mı yapalım? Kullanıcı yapalım o zaman. Bu bizim kullanıcı şeyimiz olsun. Butonumuz olsun. Hani kullanıcı için işlem yaparken bunu kullanalım. Kullanıcıyı seçtim resmi. Aç dedim. Açtı. Şimdi burada da image'in konumu var. Image'in konumunu sola seçtim. Bu arada bu resmi tıkladıktan sonra buradan da seçebiliriz de gerçi. Kalsın o zaman o. Tamam, butonun şeyini seçtik. Resmi de seçtik. Resmi yaptık. Butonun rengini de değiştirelim. Ve butona tıkladık.
Butonun properties'ini değiştirelim, rengini yukarıdan. Şuradan butonun rengini, öbüründe sanırım böyle bir şey yapmıştık ama bu çok çirkin duruyor. Yine mor tonu bir şey yapalım o zaman. Öbür resim gözükür mü acaba mor tonu yapsak? Öbür resim çok kötü gözüküyor. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Tamam, böyle olsun. Bu ne oldu? Buton bir yazıyor. Buton bir yazmayacak. Bunun içinde ne yazacak? Personel ekle diyecek. Ya da şey yazsın. Kullanıcılar yazsın önce bunda. Kullanıcılar desin. Kullanıcılar yazısı da teksti de nerede olsun? Sağ tarafta olsun. Ortalı olunca çok şey oluyor çünkü şuna yapışık oluyor. O yüzden sağ tarafa alalım. Butonu da biraz büyütelim şöyle. Sanki şu an iyi gibi duruyor. Aslında şunu teksti ortaya alsak kullanıcılar çok kötü mü duruyor? Şöyle yapsak nasıl olur? Kullanıcıları başına boşluk koysak şöyle. Şöyle sanki biraz daha iyi gibi durdu. Şöyle. Bu da olabilir. Ya da left'ini right'ını ayarlayabiliriz de gerek yok bence onunla uğraşmaya. Bence bu yeterli. Kullanıcı butona basınca kullanıcıya ait işlemler açılsın altında. Şöyle ki buton, yine aynı butonu aldım bakın. Geldim buraya, dock dedim yine. Üste dockladım bunu. Bunun boyutu kaçtı mesela? iki yüz kırka doksan. Şunu kopyalayalım hatta. Diğer butona geldim. Aynısı yaptım. Bunun ismine de geldim. Ne dedim? Resmin önce resim ekleyelim. Image'ine biraz yavaş çalışıyor. Image'ini ekle dedim. Önce ekleyi koyalım. Okey. Resmimizi sol tarafa atalım. Attık. Tamam. Text'i neydi bunun? Buton iki idi. Onun da text'ini değiştirelim. Ekle diyelim. Ekle oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun gibi iki tane daha koyalım hemen. Şunu kopyalayalım. Bir tane daha kopyalayalım. Yanlış yere kopyaladı. Buraya. Tamam. Şunun resmi ekli olmayacak. Güncelle olacak. Hemen güncelledeki resmi de değiştirelim bunu. Düzenle. Aç diyorum. Okey. Bunun ikisi de sil olacak. Bunu da sille değiştiriyorum.
Şurada kullanıcı sil dedik. Tamam dedik. Bu da kullanıcı sil. Ekle. Şunun ismini değiştirelim. Güncelle. Şu da sil olacak. Böylelikle ne olacak? Şimdi şu forma tıklayınca şu formun açılmasını sağlayalım. Önce sadece bunu yapalım. Bir dahaki derste de kullanıcılar diye bir tablo oluşturup ekrana onları listeleriz. Geldik. Başlatalım. Burada veri tabanımızın isimleri neydi? Ali ile şifresi bir girmiştik. Hemen girelim. Ali şifresi de bir. Giriş. Başarılı. Şimdi ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Ne demiştik? Fonksiyon atamamız, atamamız gerekiyor. Buraya tıkladığı zaman buraya gitsin diyoruz değil mi? O zaman bunun içine geliyoruz. Butonun içinde işlem başarılı dedi ya. İşlem başarılıysa bakın şu dışarı yazmıyorum farkındaysanız. Mesela bu dışarı yazsam şöyle olur. İşlem paneli. İşlem paneli. Bu bizim formumuzun ismiydi ya. Onu çağırıyoruz. Bundan bir nesne oluşturuyoruz. Ne diyelim? Panel diyelim. Eşittir. New işlem paneli diyorum. Artık o paneli şu an kullanabilirim. Panel nokta show diyorum. O paneli burada göster diyorum. Yani butona bastığında bu metoda girip this nokta hide diyorum. Bu formu da kapat diyorum aslında. Tamam. Şimdi çalıştıralım bir. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi ben buraya geldim, hiçbir şey yazmadım. Giriş dedim. Hatalı dedi ama programı açtı. Neden açtı? Çünkü if'in dışında şunu yazdığımız şey if'in dışında olduğu için açtı. Biz bu if'in dışında olan şeyi alacağız. Eğer başarılıysa kullanıcı başarılı desin, ardından bunu açsın diyoruz. Şimdi deneyelim bir de. Mesela hiçbir şey yazmadan basalım. Hatalı diyor. Buraya Ali yazıp bir yazınca giriş deyince başarılı ve formumuzu açıyor. Gördüğünüz gibi bunlar tıklanılabilir durumda. Bu ders bu şekildeydi. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Mesela burada çalıştırdığım zaman altta gördüğünüz gibi programın ikonu çok varsayılan olarak çirkin bir şekilde gözüküyor. Bunun için nokta ico uzantılı bir resim indirirseniz, ben hemen Google'a yazdım rastgele. İlk çıkanı indirdim. Burada ikonlar sekmesi var. Forma tıkladım. Formdan aşağı indim. İkon özelliği var. Tıkladım. Burada kitapla ilgili bir şey buldum ben. Onu aldım. Aç dedim. Artık yeni ikonumuz var. Çalıştıralım. Bakın alt tarafa bakın Opera'nın yanına. Gördüğünüz gibi bu artık yeni bir ikonumuz var formumuz için.
Evet. Bu derste bu kadardı. Şunların renkleri belki düzenlenebilir. Hemen bakalım hızlıca o zaman rengi için. Buna bunu vermiştik. Öbürüne de bir ton açığını verelim o zaman. Bu hex olsun. Butonlar için de bir ton açığını kullanmış oluruz. Tıkladık. Color'ına geldik. Nerede? Burada. Ee, bir saniye. Background color. Geldik şuradan. Yapalım. Bir ton açığı hoş olmadı ama sanki biraz daha mı açsak şöyle. Şöyle tam açık mı olsa? Böyle şeylere de çok takılıyorum. Evet, böyle bir tık daha iyi sanki şöyle. Ya da bu bir koyusu olsun. Şu bir alt buton olduğu için bir tık daha açığı olmuş olsun. Evet. Böylesi en sağlıklısı sanki. Tamam. Şimdi bir dahaki derse buraya basacak, açacak. Açtıktan sonra burası gelecek. Burası kapalı olacak normalde. Buna basınca burası liste gibi açılacak. Burada da personellerimiz sıralanmış olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı oluyordur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.